Türkiye ile Yunanistan arasındaki gergin atmosfer devam ederken, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kanuni Sultan Süleyman gibi hareket etmesinden rahatsız olduklarını söyledi. Türkiye ile Yunanistan arasında gerilim, son dönemde karşılıklı açıklamalarla tırmanırken, iki ülke de karşılıklı ton yükseltti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz söylemi dünyada büyük yankı uyandırırken, Yunanistan'ın da adaları hukuka aykırı şekilde silahlandırdığı ortaya çıkmıştı. Kanuni benzetmesi. Bölgedeki gelişmeler dikkatle takip edilirken Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias ise gerginliğini artırmaya yönelik yeni bir açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Kanuni Sultan Süleyman'a benzeten Dendias, Erdoğan'ın Sultan Süleyman gibi hareket ederek Yunanistan'ı köşeye sıkıştırmaya çalıştığını ancak bundan rahatsız olduklarını söyledi. Yunanistan Başbakanı Miçotakis de Türkiye'ye yönelik bir açıklama yaptı ve gerginlik sürecinde tüm Avrupa'nın Yunanistan'ın yanında